Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fanny oynayacağız. Fanny aldım. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Nasıl gidiyor arkadaşlar? İyi gidiyor mu? <clears throat> Fanny aldım. Farkındayım. Video atamıyorum. Hatta bakalım hemen ne zaman en son video attım. Galiba bir üç gün falan oldu. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, beş gün olmuş. beş gündür video atmadım. Ee, sebebi atamıyorum arkadaşlar. Yani zamanım yok. Başka hiçbir şey yok yani açıklaması. Zamanım yok yani. Bildiğiniz zaman yok. O yüzden atamıyorum. Zaten bu oyunla çok e, aram kalmadı son zamanlarda. Siz de zaten farkındasınız bu durumun. Herkes farkında zaten. O yüzden bu oyunun sonunun geldiğini düşünüyorum. Yapılan çok e, haksızlık mı denir, ne denir bilmiyorum ama yani.
Any place is within reach for me.
Hak edilmediğimiz yerlerdeyiz yani. Onu söylemeye çalışacaktım size.
Don't dress in a gown for the first combat.
Güzel. Hemen base'imi atacağım.
You tadpoles can't even touch my shadow.
Onun alev atışını yememem çok güzel oldu. Buff'tan başlamış bu arada Dyrroth. <clears throat> Helal lan. Helal lan Burak. Bu arada üç girdim. Kendi çocukluk arkadaşlarımla girdim. <laughs> Badan kaldı Burak ismi. Selena da Ufuk.
I'll show you how to dance midair.
Zaten bir iki videoda da görmüşsünüzdür belki de. İlla görmüşsünüzdür. Çünkü çok video çektim onlarla da. Öldü bu arada Nathan.
Needlework? Uh, not my thing.
Güzel. <clears throat> Zaten alev atışının olduğunu bildiğim için kaçamayacağından eminim.
My brother and I will shoulder the family glory.
Çünkü kuşunu da kullandı zaten. Şimdi bir enerjimiz yok. Biraz enerji biriktirmem lazım. Helal Ufuk, güzel. Ufuk'un Selena'sı iyi. Güzel oynuyor. Gel gel.
Where are you looking? I am here.
Burak gelsene ya şuna. Şunu alalım seninle birlikte.
I'm planning on a surprise attack.
Hemen saldırı iteminden şunu da alalım hatta hızlıca. Çünkü ormanlara dönemeyeceğim. Hızlı hızlı. O yüzden. Eskiden Fanny oynarken çok base atardım. Artık base atmıyorum. <laughs> Atmamayı tercih ediyorum galiba. Eskiden harbiden var ya, dakika başı base atardım. Ama base atmak mantıklı çünkü hemen doluyor enerji ve iki saniyede git döndüğün, base attığın yere iki saniyede geri dönüyorsun.
Some birds are never meant to be.
O yüzden hiçbir kaybınız olmuyor. Tam tersine daha avantajlı. Yürümektense uçmak daha avantajlı oluyor her zaman.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Ufuk seni görüyorum ama keşke onu bırakmasaydın. Güzel hocam, nice. Biraz enerjim de olsun. Oynayacağım yukarıya. Enerjim hiç yok. Bu enerji oraya yetmez.
Not my thing.
O yüzden biraz beklemek gerekiyor. Güzel hocam, nice. <clears throat> Oğlum bizim takımda Faramis var ve çok güçlü ya Faramis, aşırı. Layla galiba buff yemiş. Herkes Layla oynuyor. Son oynadığım maçlarda iki üç maç oynadım daha. Sezonum da bitmiş bu arada. Epic Ligi'ndeyim. Size aslında Epic Ligi'nden hiç video atma taraftar değilim.
I will fight alongside my brother.
Hiçbir zamanda olmadım. Ama oyuna giremediğim için zamanım olmadığından kaynaklı bu ligde video çekiyorum. Kusura bakmayın o yüzden.
You tag along, can't even touch my shadow.
Gerçi bu ligde şu anda herkes mis-, eski mistikler yani. Herkes şey değil. Güzel infazını da aldım, ultisini de aldım.
Is within reach for me.
Onu kesersin şimdi. Buff'ımın bittiğini fark etmedim. Yoksa ona girmezdim. Geleceğim şimdi yukarıya.
My brother and I will shoulder the family glory.
Nata bırakmıyor bizim Moskov'u. Ben de onu bırakmayacağım ama bilmiyor ki.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Flash var mı acaba onun? Güzel. Ormanları dönmeye devam edeyim. Hızlı bir şekilde. Moskov, şu yengeci almayacağım.
Some birds are never meant to be caged.
Moskova alsın onu. Geri düşecek çünkü. Şu anda öndeyim. Aslında buraya oynayabilirim. Beni gördü mü acaba? Gördü galiba.
I'll show you how to dance in midair.
<clears throat> Eski Fanny olsaydı o Layla'yı da kesmiştim bu arada ama işte eski Fanny yok arkadaşlar.
Little birdie passing by.
Eski Fanny eskiden de eskiden arkadaşlar. Bir tane video var ya.
I'm planning on a surprise attack.
Video değil daha ses var ya hani eskiden de abi eskiden de diye. Uy Nata çok güzel geldin oraya ama buff'um yok arkadaşlar.
Your brother and I will shoulder the family glory.
Oraya hiç gidecek halim de yok, durumum da yok. Şu buff'ı alayım, yukarı gideceğim Layla'ya. Da Layla oraya hızlı keser, o yüzden buff'ı almadan gidersem düz vuruşla da keseceğim için o adamı kaçırmamak için buff almadım bilerek.
Where are you looking? I am here.
Yapacak bir şey yok. Bu işler böyle Layla'cığım.
Don't dress me down for close combat.
Flash'ı da duvara attın. Atmayacaktın.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Buff'ı alsaydım Layla'yı kaçıracaktım çünkü base atardı.
I'm planning on a surprise attack.
Hızlıca base'e dönecekti. O yüzden çok fazla vakit kay- kaybetmeden.
Step full expo!
Güzel hocam. Nice. Hemen base'imi atayım. <clears throat>
I will fight alongside you, brother.
Fanny'yi özlemişim diyebilir miyiz peki? <laughs> Biraz özlemişim ya, evet. Farkındayım. Ah be Moskov. Kurtaramadım lan seni. Şu turtle buff'ını alacağım. Kimse yok zaten. Herkes ölü. Ufuk zaten her yere görüş verdiği için adamları çok rahat görebiliyorum. Nerede olduklarını. Base attı galiba Dyrroth.
Where are you looking? I am here.
Layla'yı bur e, Nata'yı buraya geldi sandım. O yüzden buraya uçtum. Ama tekrardan base'de olduğunu fark edince <laughs> biraz iş işten geçmiş oldu.
Birdie passing by.
Şunu alayım ya.
Fully exposed! You tag-alongs can't even touch my shadow.
<laughs> Kanka ne yapıyorsun? Ah Nata.
Some birds are never meant to be caged.
Ben base'imi atayım. Özlemişim biraz Fanny oynamayı.
Needlework? Uh, not my thing.
Öldü. Ne vurdu lan?
Don't dress me down for the close combat.
Şu midin kulesini de açsanız var, çok güzel olacak. O buff'ı ben alayım mı?
Needlework? Uh, not my thing. Fully exposed!
Güzel. Ölümsüzlük alacağım direkt.
Some birds are never meant to be caged. Where are you looking? I am here.
Az daha gidiyordum lan. Bu oyun artık bitsin. Ne olur bitsin bu oyun artık. Ama Fanny'yi özlediğimi fark ettim, ben de fark ettim arkadaşlar.
I went a bit too far. Ouch. Fully exposed!
Oğlum bir, bir Fanny bu kadar hasar nasıl veriyor ya? Saber gibi öldü bu arada.
Feels heavy.
<laughs> Aa, oyun da bitti zaten. Güzel. Ben oyun bitti de bu arada Layla'ya direkt öyle girdim. Oyunun bitti sandım. Çünkü kulenin çok az canı vardı. Ama öldük, yapacak bir şey yok. Ben ölmem diye düşünmüştüm. Güzel arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde efsane olacağım. Epic Ligi'nde çok video çekme taraftarı değilim dediğim gibi zaten. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.